üç Nisan iki bin yirmi dört Çarşamba, Mustafa Sabri Beşer, Star Gazetesi. Emaneti geri alınanlar. Allah'ım, senin rızanı kazanmak için, dünyanın en ağır emaneti olan dinini yüceltmek için yola çıktık. Demek ki biz bu yolun kıymetini bilemedik ki sen bizden emanetini geri aldın. Demek ki senin koruyun dediğin iffetimize halel getirdik. Hakiki manasıyla yaşayamadık ki emanetini bizden aldın Allah'ım. Demek ki eşlerimizi, çocuklarımızı muhafaza edemedik, onlara seni anlatamadık, seni sevdiremedik, senin dinini anlatamadık, senin kitabını okutamadık, onların gönlüne senin rızana muhalif sevgiler girmesine engel olamadık ki emanetini bizden aldın Allah'ım. Demek ki veren el, alan elden üstündür düsturuna layık olamadık. Komşusu açken kendisi tok yatan bizden değildir ikazına uymadık. Biz zenginleşirken fakirleşenler oldu ki emanetini bizden aldın Allah'ım. Demek ki açlıktan karnına taş bağlayan sevgili peygamberinin aksine lüks ve israfın koynunda semirdikçe semirdik, göbeklerimizi taşıyamayacak hale geldik ki emanetini bizden aldın Allah'ım. Demek ki çalışanın alın teri kurumadan hakkını veremedik, üretmeden başkalarının sırtından varlıklarımıza varlık kattık, sana savaş açma anlamına gelen faiz illetinin tuzağına düştük ki emanetini bizden aldın Allah'ım. Demek ki değerlerimizden taviz verecek hale geldik, birilerine şirin gözükmek için bizden olmayan adetleri güzel gösterme gafletinde bulunduk ki emanetini bizden aldın Allah'ım. Demek ki sana, peygamberine, dinine, kitabına yönelmesi gereken sevgimiz, din düşmanlarına hayranlığa, onlara şirin gözükme çabasına döndü ki emanetini bizden aldın Allah'ım. Demek ki hibrit kuşak sevdamız senin emrine muhalefetmiş, göremedik, anlayamadık. İbrahim Paşalı'nın ifadesiyle part-time Müslümanlık seni kandırmaya cüret ettik ki emanetini bizden aldın Allah'ım. Demek ki neşemiz ve sevincimiz senin için değildi. Kederimiz ve hüznümüz senin için değildi. Senin dinini yaşamak isteyenlere zulmeden zalimlere haddini bildiremedik. Senin dinini yüceltmek için mücadele edenlere omuz veremedik ki emanetini bizden aldın Allah'ım. Demek ki evlerimizde senin zikrin yankılanmadı, senin emirlerin yerine getirilmedi, toplumu ve aileyi ifsad edici görüntüler ve sesler gözlerimizden, kulaklarımızdan girdi, zihnimize yerleşti ki emanetini bizden aldın Allah'ım.
Demek ki düşmanlarımızın esvabına bürünerek kardeşlerimizi ifsad ettik, kadınımızla erkeğimizle tesettür adı altında teberrüç yaptık ki emanetini bizden aldın Allah'ım. Demek ki ticaretimize hile, kazancımıza haram karıştı. Boğazımıza temiz ve helal yiyecekler girmedi ki emanetini bizden aldın Allah'ım. Demek ki suçu gördüğümüzde engelleyemedik, zayıfı güçlüye ezdirdik, kişiye göre muamele ettik, terazimiz, muhakememiz hakça tartmadı ki emanetini bizden aldın Allah'ım. Demek ki hakikate susamış çocuklarımıza seni, peygamberini, dinini anlatamadık, körpecik zihinlerinin ne idüğü belirsiz ideolojilerle, izimlerle dolmasına izin verdik ki emanetini bizden aldın Allah'ım. Demek ki bizi kurtarmanı beklemiyoruz, kafire nesne olmaktansa gelin bizi öldürün diyen Ebu Gureyb'in kadınlarının intizarını unuttuk ki emanetini bizden aldın Allah'ım. Demek ki "Arun aleykum" nidaları kulaklarımızdan silinmiş, ümmetinin suskunluğunu sana şikayet ediyorum diye haykıran Şeyh Ahmet Yasin ve Kudüs ve Aksa ve Uygur ve Keşmir ve sair Kerbelalarımız nisyanımıza gömülmüş ki emanetini bizden aldın Allah'ım. Demek ki tarihin doğru tarafında olmadığımızı anlayamadık. Evladı şehit düşmüş bir annenin, gençler lütfen Allah'a olan inancınızı tazeleyin, bütün kulların Rabbi bu dünyadan büyüktür nidasını duyamadık ki emanetini bizden aldın Allah'ım. Demek ki Eyyub el-Ensari'nin, Fatih'in, Abdülhamid'in, Erbakan'ın emaneti olan şehirlerimiz şekva halindeydiler ki emanetini bizden aldın Allah'ım. Ahzab yetmiş ikide öğrettiğin emanetini dağa mı verirsin yoksa taşa mı verirsin senin bilgindedir. Demek ki biz artık bu emaneti taşıyamadık ki emanetini bizden aldın Allah'ım. Ama sen merhametlilerin en merhametlisisin Allah'ım. Ne olur emanetini geri almanı bir zecir tokatına döndürme Allah'ım. Bunu bizim için bir merhamet tokatına dönüştür Allah'ım. Dönüştür ki bizler kendimize gelelim, hatalarımızı fark edelim, yeniden sırat-ı müstakim yoluna dönelim, yeniden emanetini sırtlayacak kıvama gelelim. Eğer bunu yapamayacaksak, işte o zaman biz gerçekten helak olanlardan oluruz. Sen bizi böyle bir sondan muhafaza eyle Allah'ım.